Arkadaşlar yeni bir videoda yine beraberiz. Bugün Corsa D bir üç dizel aracımızın hava filtresini değiştireceğiz. Ee, hava filtremiz burada. Öncelikle vidalarını sökeceğiz. Üst kapağın. Böyle dört tane vidamız var. Bunu söküyoruz. Zaten görülüyor açıkta vidalar. Sökmek kolay. Sökerken şu tarz bir uç lazım. Rahat hareket edebilmek için kapağı bu emme manifolduna giden bir vidamız, hortumu tutan vidamız var. Onu da söküyoruz. Şimdi şu an zaten artık e, filtremiz çıkıyor ama şurada e, şuradaki parçayı da açarsak daha rahat sökeriz. Ee, bir küçüğünü alalım. Bunu da biraz gevşettiğimizde kelepçemizi şu an hava filtremiz söküldü. Şu an eskisini içinden alacağım. Eskisinin durumu bu. Şimdi yeni filtremizi getireyim.
Yeni filtremiz bu. Ben genelde bu Bosch'un süngerli olanlardan kullanıyorum. E şimdi bugün klimamızın filtresini de değiştireceğiz. Klimamız için de yani aynı şekilde boşaldım. Karbonlu olanlardan. Şimdi içi e, hava filtremizin alt bölümü kirlendiği için ben bunu elektrik süpürgesiyle aldıracağım. E, temizleyip oradan sonra takacağım. Sonuçta kum falan gelmiş. Evet. Evet, elektrik süpürgemizi aldık. Şimdi içinde ıslak mendille silip oradan sonra filtremizi yerleştireceğiz. Evet arkadaşlar, e, içini temizledik. E, şimdi filtremizi aldık. Yerini takacağız. Zaten e, diğer şekilde taktığımızda kare olmadığı için kutu zaten diğer şekilde oturmuyor yerine. Zaten hiçbir sıkıntı yok. Zaten şu an oturdu yerine. Evet arkadaşlar, filtreyi oturttuktan sonra hava filtresinin kapağını yerine takacağız. Tabi önce hortumdan ayırdığımız bölümü yerine taktım. Zaten hava filtresini karşıda şimdi önce üç tane geçme yeri var. Onu oturtturuyoruz. Ondan sonra da zaten bastırdığımızda vida delikleri birbirine geliyor. Oradan vida deliklerini vidalar sıkıyoruz.
Bir, iki, Öne doğru, sonra geri doğru. Tam onlardan iki lazım. İlk önce ben göstereyim. İlk önce değil, şu.
Zaten tam oturmadıysa vida delikleri karşı karşıya gelmiyor.
Ben geriye doğru gidiyorsun, ben de öne doğru.
Haberiniz olsun.
Beş tane geriye, beş tane geriye yaptık ya. Beş tane, bir, iki, üç tane geriye çıkacağız, sonra öne. Bir Ne? İki tane bir, iki, üç, dört, beş. Biz hemen öne gideceğiz için yapamıyoruz. Beş, beş, bir tane yerimizde dursun. Bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş. He, yani iki tane yerimizde dursun. Hı hı. Hadi. Bir kere de ben yapayım.
Yani bu hava filtresini değişimini pratik yapmışlar ama klimanın polen filtresi biraz sıkıntılı. Şu an bitti işimiz. Ee, gevşettiğimiz kelepçeleri de zaten bunu sıkmıştık. Diğerinde burada geçme yerlerini birbirine tam getirirsek zaten görüyoruz geçme yerini. Tam oraya getirip sıkarsak daha iyi olacak. Kelepçemizi de sıkıyoruz. Şuradaki geçme yerini tam yerine getirirsek e, tam oturuyor yerine zaten. E, şurada bir tane vidamız kalmıştı. Onu da hortumu ön plastiğe sabitlediğimiz radyatörün üstündeki. Bunu sökmezsek üst kapağı yerinden çıkarmak biraz sorun oluyor. Böyle daha pratik. Evet arkadaşlar, e, tamam, vidalarımızı da taktık. Eski hali ve taktık. E, sormak istediğiniz bir şeyler olursa yorum kısmından bize sorabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere.